Hrant'ın öldürülmesiyle ilgili iki grup dava var. Birincisi tetikçiler diyeceğimiz e, tetikçi, yani doğrudan suçu işleyen Ogün. Bunu organize eden Yasin Hayal ve geniş çaplı organize eden de e, Erhan Tuncel. Bir de onların on on beş kişilik mahalle arkadaşları. Bunlarla ilgili dosya ayrıldı ve kesinleşti ama ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararla e, kamu görevlileriyle ilgili de dava açıldı. Bunlar kimler mesela? E, Trabzon Emniyeti, Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi ve İstanbul'daki e, polislerle ilgili. İkinci olarak yine bu AİHM'in kararından sonra e, Trabzon Jandarması, İstanbul Jandarması ve Jandarma Genel Komutanlığı'ndan bazı değişik rütbeli subay ve astsubaylar. Şimdi bu kamu görevlileriyle ilgili dava devam ediyor. Ama e, Ogün Samast ve diğerleriyle ilgili dava bitti. Tefrik edildi, bitti. Ogün Samast cinayet zamanında, yani iki bin yedi yılında on sekiz yaşını doldurmamıştı ve bu nedenle aslında taammüden öldürmenin cezası olan e, müebbet, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası e, onda indirime gitti ve e, Ogün Samast e, bu indirimli cezayla cezaevinde kaldı. Fakat cezaevindeki kaldığı süre içerisinde başka suçlar işledi. Hem onların infazı hem de bu süre içerisinde suç işlediği için verilen ana cezadaki infaz yandı. Fakat sonradan tabii biliyorsunuz birçok af yasası çıktı. İnfaz yasası adında af yasaları çıktı ve son olarak da sanıyorum ki denetimli serbestlik, son infaz yasası nedeniyle denetimli serbestlikle bırakıldı. Yani e, ama tabii Yasin Hayal'in, Erhan Tuncel'in şu anda çıkma imkanları yok. Bunlarla ilgili karar ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları. E, Erhan Tuncel'in biraz farklı e, örgüt üyeliğinden de var. Ama Ogün Samast'ın daha evvel çıkması gerekiyordu. Bu nedenle e, biraz erken çıktı. Hem Türkiye'de hem de dünyada hiçbir kişinin tutukluluğu, suçu ne olursa olsun ve kim olursa olsun, kime karşı olursa olsun ebedi tutukluluğa dönüşemez. Cezası kesinleşmiş olsa bile cezası ebedi mahkumiyet ve ebedi infaza dönüşemez. Yani e, Hrant'ın ölümü bir düşünür, bir yazar, bir gazeteci olarak hem ailesini hem de Türkiye'yi çok üzmüştür ve Türkiye için çok büyük bir kayıptır. Ama mevcut yasal sistem içerisinde e, Ogün Samast'ın bırakılması E, bilmiyorum ayrıntısını, e, Cezaevi Müdürlüğü ve İnfaz Savcılığı bilir. Müddetname vardır. Orada işte cezası, ne kadar süre sonra çıkacağı, hangi disiplin suçunu işlediği için infazının yandığı ve bu nedenle süresinin ne kadar uzadığı, sonradan hangi suçu işlediği ve bu nedenle infazının ne kadar olduğu konuları o müddetnamede görülür. Ve bunları şu anda biz bilemiyoruz. Ama şu anda e, Ogün Samast'ın çıkmasında çok şaşılacak bir şey olmadığı kanısındayım. E, atacak bir şey yok. Kesinleşmiş bir karar. İnfazın e, uygulanması artık hatta kararı veren mahkemenin dışında infaz savcılığının ve yanlışlar olması halinde infaz hakimliğinin e, bakacağı işler. E, ama öbür dava, kamu görevlileriyle ilgili dava devam ediyor. Yani aileden bir haberim var. Yani elbette üzülüyorlar ama onlar da e, yasal koşulları, e, tahliyenin daha evvel, yani Ogün'ün yaşı küçük olduğu için daha evvel e, çıkma durumunun olduğunu onlar da biliyor. E, üzüntülerini yenilediler, tazelendi acıları, hepimizin öyle. Yani Hrant gibi bir insanın kaybı e, ve onu yeniden Ogün'ün dışarıya çıkmasıyla e, yeniden yaşamış olduk o acıyı.